Hemşireliği bırakıp babamın pastanesini devralıyorum part iki. Herkese günaydın arkadaşlar. Yine her zamanki gibi tabelamızı çekerek başlıyoruz güne. Ya Allah bismillah diyoruz. Burada süzdüğümüz elmaları size gösteriyorum. Burada tarçın döküyorum. Bakın arkadaşlar, rende kullanmıyoruz. Küp küp doğal elma. Bir gün önceden yapmıştım, onu süzdüm. Burada görüyorsunuz, şu an bunun inceliğine bakın arkadaşlar. O kadar güzel ki anlatamam. Sanki elma bahçesindeymişsiniz gibi hissiyatı var. Burada badem ezmesinin ilk pişirimini yapıyorum. Şu an fırına girecek ve girdi. O kadar güzel ki şu çatlaklığa bakın. Sadece ceviz ve badem vardır arkadaşlar içinde. Başka hiçbir şey yoktur. Burada bir müşterimiz Almanya'ya poğaçalarımızı götürecekmiş. Yol açık olsun. üç kilo poğaça sabah siftahı. Burada tahinli pekmezli kurabiye yapıyorum. Bu da onun bitmiş hali. Şimdiden yiyen herkese afiyet baş şeker olsun. Herkese görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.